Hiç dostum yoktu ve kendim yarattığım karakterler ile konuşuyordum. 2020 yılında askerlik belgem geldi. Büyük bir heyecan ile askerlik şubesine gittim. Askerlik heyeti benim şizofreni olduğuma kanaat getirdiler. Bu durum beni çok derinden etkiledi. Kimse beni anlamıyordu. Askerlik konusundan sonra beni hastahaneye yatırmaları gerekiyordu. Ama annem ve babamın saygınlığı yüzünden oğullarına hastalığı yakıştırmadılar ve kendi içlerinde çözmeye çalıştılar. Ailem kendi çocuklarının kliniğe yatırılmasının kendi itibarlarını zedeleyeceklerini düşünüyorlardı. Annem de bir eğitimci kendi çocuğuna bakamıyorsa bizim çocuklarımıza da bakamaz kaygısı vardı. Yani bir eğitimcinin nasıl sorunlu oğlu olur gibi tam bir el alem ne der vakasıydı. Bir aile evladından utanır mı? Aile itibarı yüzünden beni kendilerince evde tedavi etmek istediler. İhtiyacım olan ilaçları gizli olarak